Olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden selamlarımızı ileterek başlıyoruz sohbetimizi. Canlı yayın konuğum Sinop Milletvekili ve İçişleri Komisyonu Başkanı Sayın Mehmet Ersoy. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum efendim.
Bugün gerçekten her zaman olduğu gibi yoğun bir gündeme sahipsiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Öncelikle konuğumuz olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Efendim 7 Haziran'da yapılacak genel seçimler nedeniyle 5 Nisan'a kadar hafta sonları daha çalışma kararı almıştı Genel Kurul.
Evet.
Bu bağlamda önemli gündem başlıklarından biri de iç güvenlik paketiydi. Malum 63 maddesi İçişleri Komisyonu'nda bugün geri çekildi, görüşülecek. Kabul edilen 67 maddede Genel Kurul sürecinde kabul edilmişti. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek ki dakikalar sonra yine komisyona başkanlık edeceksiniz.
<laughs> Yine kamuoyunun ve basın mensuplarımızın heyecanla beklediği bir toplantıya başkanlık edeceğiz inşallah.
Evet.
Tabii bütün kamuoyu, sizler, hepimiz Kasım ayından bu tarafa bir süreci takip ediyoruz. Zaman zaman üzülerek, zaman zaman ibretle takip ediyoruz. İktidar olarak bir şeye inandık. Bu ülkede temel hak ve özgürlüklerin korunabilmesinin en önemli teminatı kamu düzeninin ve kamu güvenliğinin sağlanmış olması. Bunu sağlayamadığınız takdirde hiçbir özgürlüğün bir anlamı kalmıyor.
Evet.
30, 40, 50 kişilik bir vandal grup çıkıyor ortaya. Her tarafı yakıp yıkıyor. Sizin yaşama hakkınız dahil her şeyinizi kaybetmenize neden olabiliyor. Bunları engellemek amacıyla İçişleri Bakanlığımız, hükümetimiz bir paket hazırladı ve gönderdi. Kasım ayında komisyonda tartışmaya başladığımız günden bugüne kadar her defasında çağrıda bulunduk. Biz kamu düzenini bu yöntemle sağlamayı uygun gördük. Sizin farklı bir öneriniz, farklı bir kriteriniz varsa buyurun bunları getirin, hep birlikte tartışalım. Aylardır işittiğimiz tek şey azar, işittiğimiz tek şey hakaret ve yapılmaya çalışılan tek şey iktidarın yasa çıkartmasını engellemek. Ve bunun karşılığında hep birlikte istemezük, alın gidin tasarınızı. Aslında bu paket sadece bir iç güvenlik paketi değildi. Yani sadece güvenlik konularını düzenlemiyordu. Bu bir bölümdü.
Evet.
İkinci bölümünde emniyet teşkilatının yeniden yapılandırılması, polis mesleğine alımlardan itibaren bütün terfi sürecinin yeniden modern bir anlayışla dizayn edilmesi, jandarma teşkilatının bütün demokratik ülkelerde olduğu gibi bir iç güvenlik birimi olarak İçişleri Bakanlığı'na bağlanması, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın aynı şekilde ve son iki bölümde nihayetinde nüfus hizmetlerinde vatandaşımızın bu hizmetlere erişimini kolaylaştıracak, almasını kolaylaştıracak bir sürü düzenlemeye ihtiva eden bir reform paketiydi.
Evet.
Bu paketi hayata geçirmeye çalıştık.
Ve maalesef 17 Şubat'ta başladığımız genel kurul sürecinde sabahlara kadar devam eden mücadelelerle ancak 67 maddesini kabul ettirebildik. 17 Şubat'tan bugüne baktığımızda neredeyse günlük ortalama 2 madde kabul edebilmişiz. Şimdi sizin aracınızla seyircilerimizi de bilgilendirmek istiyorum. Bu tür paket kanunlarda bir maddenin görüşülmesinin hukuki temeli en fazla 4 önergede 5'er dakika konuşmadan 20 dakika, bir de kanun oylanması 25 dakika olsun, hadi yarım saat olsun. 2 madde 1 saatlik çalışma demektir bir mecliste. Biz günlerce, günlük 8 saat, 10 saat sadece kanunu görüşmeye geçebilmek için zaman harcadık.
Grup önerileri meselesi.
Grup önerileri, sataşmalar, usul tartışmaları, birbirlerine sataşıyorlar. MHP HDP'ye sataşıyor, söz hakkı doğuyor. HDP MHP'ye sataşıyor, söz hakkı doğuyor. Biz de 300 kişilik grup bunların sataşmaları bitecek de kanun görüşmelerine başlayacağız diye 8 saat 10 saat kenarda bekliyoruz. Şimdi böyle olunca az önce siz de söylediniz. 5 Nisan'a kadar çalışma kararı aldık. Çünkü tek gündemimiz iç güvenlik paketi değildi. Bunun dışında sırada bekleyen çok önemli düzenlemelerimiz var. İki tane torba kanunumuz var. İş güvenliği paketi var. Bunlar da bizim için hayati önemli kanunlardı. Öğretmen atamalarıyla ilgili kadrolar falan. Bu torba kanunlar da sırada bekliyor. Bunların hepsini görüşebilmek için seçim satım haline girdiğimiz şu süreçte ne seçim bölgelerimize gidebiliyoruz, ne seçmenlerimizi kabul edebiliyoruz, ne telefonlarına çıkabiliyoruz. Saatlerce mecliste harıl harıl çalışmak zorunda kalıyoruz ama iş üretemiyoruz. Gördük ki önümüzdeki süreçte, özellikle seçim sürecinde kamu düzenini bu kadar yakından ilgilendiren bu kanunun kabul ettiğimiz maddelerini yürürlüğe koyma şansımız kalmayacak. Bu engelleme anlayışıyla ve nihayetinde vatandaşımız için çok önemli olan ama çok acil olmayan 4. ve 5. bölümdeki maddeleri madde metninden çıkartıp diğerlerini genel kurulda yeniden oylatabilmek amacıyla komisyona geri çektik. Bugünden itibaren kaç gün süreceğini bilmiyorum. Yeni bir çalışma süreciyle komisyonda bu maddelerin madde metninden çıkarılmasını, başka bir tasarı olarak artık seçimlerden sonrasını gündemimize gelmesini sağlamak amacıyla yeni bir çalışmaya başlıyoruz. Gerçekten çok üzgünüz. Vatandaşımız için çok hayati, çok önemli düzenlemelerdi bu düzenlemeler. Ama bu kadar katı, bu kadar sert, bu kadar anlayışsız bir Engelleme yöntemi, taktiği karşısında bu maddelerin hayata geçirilmesini en azından birkaç ay ertelemek zorunda kaldık.
Yani bu süreçte 67 madde genel kurulda kabul edildi. Onu yasalaştıracağız diyorsunuz.
Onu yasalaştırabilmemiz için diğer maddeleri metinden çıkarmamız gerekiyor.
Evet. Çıkartmak zorundasınız. Buna bağlı olarak da komisyonda yeniden görüşeceksiniz.
Komisyonda yeniden görüşeceğiz bu maddeleri.
Evet.
Evet. Maalesef böyle ağır bir sürecin içine girdik.
Evet. Bunun dışında efendim tabii komisyon toplantısı sonrasında da gelişmeleri tekrar paylaşırız sizlerle.
Hayır, tabii ki her zaman.
Bunun dışında baktığımızda İç güvenlik paketi bağlamında çözüm süreci ilişkisi de çok önem arz ediyor. Çünkü gündemdeki önemli maddelerden biri de Nevruz'a yaklaşıyor. Verilen mesajlar çok farklı. Sorun yok, SDP kanadından dile getirilen bir şey var. Atılan adımlar niçin gibi bir soru soruluyor. Bu bağlamda neler söyleyeceksiniz efendim?
Elbette ki o anlamda birbirimizi anlamakta güçlük çekiyoruz herhalde. Biz AK Parti grubu olarak diyoruz ki Türkiye'de artık Kürt sorunu diye bir sorun yok. Bu sorunu çözdük biz büyük oranda. Bu sorunu çözdüysek bu soruna endeksli olarak ortaya çıktığı iddia edilen terör sorununu çözmemiz lazım. Görüşmeleri bunun için yapıyoruz.
Evet.
Terör sorununu çözmek için yapıyoruz. Terörün bölge halkına ve ülkemize yaşattığı maliyetleri ortadan kaldırmak için yapıyoruz. Şimdi biz çözüm süreciyle ilgili hangi bu yasayla, iç güvenlik paketiyle getirmeye çalıştığımız düzenlemenin çözüm sürecini engelleyici bir rol üstleneceğini anlamakta güçlük çekiyoruz gerçekten. Biz de tam bu noktada onların ifade ettiği gibi kamu düzenini sağlayarak, insanlarımızın can ve mal emniyetini sağlayarak huzurlu bir şekilde bulundukları şehirlerde, köylerde, kasabalarda yaşayabilmelerini temin etmeye çalışıyoruz. Çözümün de amacı bu değil mi? Bütün bizim iyi niyetli çalışmalarımıza rağmen birileri provoke etmek isterlerse, birileri toplumu tahrik etmek isterlerse, birileri yasaların verdiği temel hak ve özgürlükleri kötüye kullanarak ortalığı yakıp yıkmak isterlerse bunu engellemeye çalışıyoruz. Çözümden yana olan herkesin buna peki öyle yapalım demesi gerekmez mi? Birileri yüzüne maske takacak, birileri eline molotofu alacak, birileri kimliğini gizleyecek şekilde kıyafetler giyecek ve ortalığı yakıp yıkacak. Belki bunu hiç de istemedikleri halde bazı grupların belki HDP'nin adına yapıyorum diyecek. Yazık günah değil mi? Bu kadar emek veriyoruz madem. Madem çözümü bu kadar istiyoruz. Kan akmasın, gözyaşı olmasın, ortalık yakılıp yıkılmasın istiyoruz. Bizim de bu kanunla yapmaya çalıştığımız tek şey Ortalığı yakıp yıkmak isteyen vandallara hem eylem fırsatı vermeyelim, hem provokasyon fırsatı vermeyelim, hem de tahrik fırsatı vermeyelim. Bunu da hep birlikte yapmamız lazım. Onun için getirdiğimiz düzenlemelerin hiçbir şekilde çözüm sürecini engelleyecek bir tarafın olduğuna inanmıyoruz.
Evet. Bunun dışında efendim son olarak soracağım soru, Nevruz yaklaşıyor ki açıklamalara baktığımızda da sözlü ve görüntülü işte mesajların ön planda oldu. Farklı kanatlardan açıklamalar geliyor işte. Karşı taraf siz öncelikle böyle bir şey söylediniz, şimdi kabul etmiyorsunuz diyor. Ama İçişleri Komisyonu yani konuyla ilintili olması açısından önem arz ediyor. Komisyon başkanı olarak Nevruz öncesinde vereceğiniz mesaj nedir efendim?
Türkiye gerçekten kansız, gözyaşısız, çatışmasız bir dönemi yaşamayı çok özledi. Bundan en fazla Kürtler adına bu eylemleri yaptığı söyleyenler için söylüyorum. Bölgede yaşayan fakir fukara gariban insanlarımız acı çekti. Bundan en fazla çocuğunu bir şekilde uzun dönem askere göndermek zorunda kalan vatandaşlarımız acı çekti. Uzaktan ahkam kesmek kolaydır. Yaşayanlar bilir bunu ancak. Bu ülke ne pahasına olursa olsun 77 milyonun kardeşliğini kurup bu coğrafyanın tamamında huzur içinde yaşamayı hak eden bir ülke. Ne olur yeter artık. Herkes eteğindeki taşları döksün ve bu ülkenin huzuru için, bu ülke halkının mutluluğu için yapabileceği ne varsa bir an evvel yapsın. 30 yıldan fazladır kanayan bu yara da bir an evvel kapansın artık diyorum.
Peki efendim. Çünkü fazla vaktinizi almak istemiyorum. Muhalefet partilerinin de herhalde dolaşacaksınız ve şu süreçte dakikalar sonra çalışmalar başlayacak komisyonda.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ki son cümleniz.
Ben ümit ediyorum ki komisyonumuzda, bizim İçişleri Komisyonumuz her zaman doğru işler yapmıştır, güzel işler yapmıştır.
Evet.
Sağduyu hakim olacak. Memleketimizin, milletimizin menfaatine, selametine olan kararları kavgasız, gürültüsüz, çok fazla gerginliğin olmadığı bir ortamda görüşerek karara bağlayacağız inşallah. Memleketimiz, milletimiz için aldığımız kararların hayırlı olmasını temenni ediyorum. Önümüzde zaten şurada çok kısa bir süre kaldı meclis çalışmalarında. Bu kadar zamandır birlikte çalışmış milletvekilleri olarak bu son günlerimizi de gerçekten hem bizim insani ilişkilerimizin temeline uygun bir şekilde hem de meclisin adabına, usulüne, erkanına uygun bir şekilde, bu meclisin ağırlığına, vakarına uygun bir şekilde yapacağımız çalışmalarla kapatabileceğimizi ümit ediyorum. Bana da bu fırsatı verdiğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için.
Evet sayın seyirciler, AK Parti Sinop Milletvekili İçişleri Komisyonu Başkanı Sayın Mehmet Ersoy canlı yayın konuğumuz oldu. Dakikalar sonra başkanlık yapacağı İçişleri Komisyonu'nda geri çekilen 63 maddeye ilişkin ne olacağını detaylarını paylaştı bizlerle. Ayrıca çözüm sürecine ilişkin düşüncelerini de aldık. Yeniden birlikte olmak dileğiyle sözü tekrar merkeze bırakıyoruz. Söz Tijen Kardaş'ta.
Çok teşekkür ediyoruz Erkan Tarhan'a ve konuğuna değerli bilgilerini bizimle paylaştıkları için ve.